Merhaba arkadaşlar, PHP'nin ikinci dersinde yine birlikteyiz. Bugünkü konumuzda if else, if else anlatacağız. Yani kontrol yapı tümüyle bu derste kontrol yapılarını göreceğiz. Switch, case, break yapılarını göreceğiz. For döngüsü ve while döngüsüyle de dersimizi bitireceğiz. İsterseniz yavaştan başlayalım. Önceki dosyamızı siliyorum. Hatta şöyle çalışsak daha güzel olur gibime geldi. Mesela bunu sildim. Bunu da sildim. PHP ders 2 dedik, evet. Şimdi yeni dosyamızı açıyoruz. Syntax'tan PHP kısmını yaptık. PHP taglarımızı açıyoruz. Kapattık. Şimdi ilk önce if döngüsünü anlatacağım sizlere. İsmim diye bir değişken oluşturuyorum. Hasan Mert yazdım. Şimdi program diyecek ki eğer ismim değişkenin içinde Hasan Mert yazıyorsa ekrana doğru adınız Hasan Mert yazacak. Eğer Hasan Mert yazmıyorsa ekrana adınız Hasan Mert değil yazacak. Bunu yapacağız. If diyorum arkadaşlar. If eğer demek. Eğer böyleyse bunu yap demek. Else diyorum bir de. Else de değilse anlamındadır. Şimdi ismim eşittir Hasan Mert ise ekrana ne yazılsın arkadaşlar? İsminiz Hasan Mert. Örnekler biraz saçma gelebiliyor olabilir ama ilk başta aklıma bu geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Echo diyorum. İsminiz Mert değil. Şimdi kaydedeceğim bunu. Index yapıyorum dosyamın adını yine. Gelelim localhost'umuza. Localhost'uma geldim. Bakın bu sefer farklı bir şey gösterdi. Localhost'ta diyor ki hani bir klasör var. Direkt açmadı fark ettiyseniz. Klasörümüze tıklıyoruz. İsminiz Hasan Mert dedi. Acaba doğru mu yani? Şimdi diyeceksiniz hemen ilk başta yazdı ama burayı değiştireyim. Mustafa diyeyim. İsminiz Hasan Mert değil. Yani bu bir kontrol yapısıdır. Program içeriğin öyle olup olmadığını kontrol eder arkadaşlar. Şimdi burada neyi anladık? Eğer böyleyse burayı yapıyor program. Yani Hasan Mert ise bu kısmı çalıştırıyor. İsim değişkeni Hasan Mert değilse else kısmını çalıştırıyor. Eğer değilse. Şimdi burayı komple silelim isterseniz. <clears throat> Şimdi nasıl yapsak? Yine Hasan Mert yazacağım. Bu sefer farklı bir şey yapacağım. Else if yapısından da bahsedeceğim.
İsmim dedim. Eşittir eşittir yaptım bu arada farkındaysanız. Bu tek eşittir atama operatörüdür. Yani sağdaki değeri soldaki değişkenimize atamamızı sağlar. Ama çift eşittir yaparsam program diyor ki yani öyle mi? Öyleyse böyle anlamı katar yani programımıza. Şimdi diyorum ki Mustafa ise ekrana adınız Mustafa yazmasını istiyorum. Şimdi elseif yapıyorum arkadaşlar. Bu biraz daha farklı bir yapı. Bu else if'imiz neye yarıyordu? If çalıştığında eğer içindeki ifade doğru değilse direkt else atıyordu kendisine. Ama biz çoklu bir kontrol yapısı kurmak istersek mesela böyle bir daha atacağım. En sonuna da else koydum. Yani bunlardan, yani bundan, bundan, bu ve bu çalışmadıysa, içindeki değerler doğru değilse ekrana bir yazı yazılmasını istiyorum. İsminizi bulamadım yazmasını istiyorum. Şimdi echo diyorum yine. Bu arada else if'in içine yine parantezlerimizi koymayı unutmuşum. Sadece else döngüsünde parantez olmaz. Bunu da aklımızda bulunduralım. İsmim değişkeni Hasan'sa bunda da Hasan Mert'se diyorum. Murat'sa. Şimdi arkadaşlar şuradaki değeri alayım. Adınız Hasan. Bunu kopyalayayım, hızlı olsun. Adınız Hasan Mert. Adınız Murat. Şimdi bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Yani program acaba doğru söylüyor mu? Yani bunun içindeki değeri bulacak mı? Sonra da kontrol edeceğiz. Yani bulacak, onu söyleyeyim. Kontrol yapısı çünkü bunlar. Biraz görünürlüğü artırayım şöyle karışık görünmesin. Yani burada biz bir tane if döngüsü kurduk. Bu döngü çalışmazsa else if'lere girecek. Ama öbür türlü olsaydı direkt else olacaktı. Yani bizim burada yapmaya çalıştığımız şey seçeneği artırmak. Kaydettik. Bir yenileyelim sayfamızı. Adınız Hasan Mert dedi. Yani doğru buldu. Else if döngüsünün içindeki Hasan Mert'i buldu. Ama şimdi ben bunun içindeki şeyi İsmail yapacağım. Buradaki hiçbir döngüde bunu bulamayacak. Ta ki else kadar. Else geldiğinde diyecek ki isminizi bulamadım diyecek. Kaydettik mi bakalım? Kaydetmişiz. İsminizi bulamadım.
Şimdi direkt bu 4 tane <clears throat> kontrol yapısına girdi ama ismim değişkeninin İsmail'e eşit olmadığını gördü ve en sonunda dedi ki ama olmadıysa bu kısmı yap dedi. Oradan tamamladık. Şu anda if else ve else if döngülerini, kontrol yapılarını bitirdik. Switch case yapısına, break yapısına girelim isterseniz. Şimdi bu switch case ve break neden kullanayım diyeceksiniz if else, if else varken. Eğer seçenekler çok olursa arkadaşlar if döngüleri biraz bayar. Programınızda güzel görünmez ve dosya boyutu büyür vesaire. Kullanımı çok mantıklı olmuyor. Şimdi sayı diye bir değişken oluşturdum. Bu sayı değişkenimize 14 verdim. Hatta 14 çok fazla oldu ya. 6 verdim. Switch kendisi zaten otomatikman kurdu. Şimdi yapı genel haliyle böyle arkadaşlar. Bu yapıyı anlatmak gerekirse switch'in içine bir tane değişkenimizi giriyoruz. Yani buradaki değişken olabilir bu. Case dedi. Şöyle yaparsak daha iyi olur. Mesela case 1 ise, yani eğer bunun içindeki değer 1 ise bunu yap ve burada bitir, kır. Break yazmazsanız bu döngü devam eder ve hatalara sebep olur. Yani her case'den sonra bir tane break yapmalısınız arkadaşlar. Şimdi bir tane daha case açtım arkadaşlar. Buna da 2 dedim. Yani eğer 2 ise dedim. Şunu direkt kopyalayayım. 4, 5 ve 6. 3, 4, 5 ve 6. Echo. Bunları da kopyalıyorum. Yani program anlatsın bize. Çünkü çalışıp çalışmadığını koddan anlayamayız. Birinci case, ikinci case, şurada tırnağımız olmuş. Üçüncü case, dördüncü case diyorum. Yani ekrana vurduğunda anlayalım kaçıncı case'den olduğunu. Zaten altıncı case diyecek ama daha anlaşılır olması için yapıyorum. Altıncı case. Şimdi buradaki default da arkadaşlar, yani daha deminki else gibi düşünün. If else döngüsünde bahsetmiştim, yani if eğerdi. Eğer bu olursa if döngüsünü çalıştır. Ama if döngüsü olmuyorsa else döngüsünü çalıştır. Yani değilse anlamında. Şimdi burada da echo sayı bulunamadı. Ya da genel itibariyle her zaman yaptığımızı söyleyeyim. Şöyle bir şey yaparız. Hata. <laughs> Yani genel kullanım budur. Şimdi basıyorum arkadaşlar. Evet, bir hata oldu. PHP'de bakın burada ne diyor? Index PHP'de diyor. 5. satırda bir hatanız var diyor.
5. satıra geliyorum. Switch'in içi boş arkadaşlar. Tabii bu da çok büyük bir hata yani. Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Şimdi switch'in parantezleri içine geliyorum. Ben neyi arattıracağım? Sayı değişkenini arattıracaktım. Şimdi basalım, hatamız gitsin ve 6. case'de diyor. Bakalım 6. case'imize. Burası. Yani case 6. Benim neydi değişkenim? Sayıydı. Sayının içinde ne yazıyordu? Şimdi ben bunu 3 yaptım arkadaşlar. 3. case demesi lazım. Programımız doğru çalışıyorsa. Evet, 3. case dedi. Hadi bunu şimdi hata vermesi için mesela 7 diyeyim. 7 değeri yok içinde hiç. Gördüğünüz gibi hata fonksiyonunu çalıştırıyor. Switch case ve break yapısı bu kadardı. Şimdi for döngüsüne geçelim arkadaşlar. <clears throat> For döngüsünde şurayı komple bir sileyim. Değişkenimiz diye bir değişken tanımladım. Sıfırdan başlıyor diyelim. Bakın fark ettiyseniz noktalı virgül yaptım. Değişkenimiz kaçtan küçük olmalı dersek 12'ye kadar diyelim mesela. Ve değişkenimizin kaçar kaçar artıp azalacağını da burada belirtiyoruz arkadaşlar. Echo değişkenimiz. Yani bunun amacı ne? Baştan aşağıya, hatta şunu alt satıra indireyim. BR. Bu BR etiketi arkadaşlar alt satıra indirilmesini sağlar. HTML bilen arkadaşlarım bilir zaten. Şimdi bunu bir çalıştıralım isterseniz. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. 11'e kadar gitti. Neden 11'e kadar gitti derseniz biz 12'den küçük dedik. Eğer 12'yi de olmasını istiyorsak sağ tarafına eşittir koruz. Yani küçük eşit manasında matematikten bildiğiniz gibi. Bu arada yazılım dillerinde eşittir her zaman sağda olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12'yi de ekledi. For döngüsü bu kadardı. Yani for döngüsünde bilmeniz gereken, değişkenimizi burada üretiyoruz. Burada üretme, yukarıda da üretebilirsiniz. Değişkenimizin başlangıç değerini veriyoruz. Hangi değerden küçük ya da büyük olduğunu belirtiyoruz. En sonunda değişkenimizin kaçar kaçar artıp azalacağını, mesela ne yapabilirdik başka? Değişkenimizin şöyle yapayım ben. Başlangıç değeri 1 olsun. Üçer üçer artırmasını görelim. Ops, notepad açıldı.
Hatta şöyle bunu hiç karıştırmadan şöyle çarpı 3. Burada ne yaptım? Değişkenimiz dedim, eşittir dedim. Değişkenimiz çarpı 3 dedim. Daha demin hatırlarsanız eşittir'i anlatmıştım. Sağdaki değerleri sola eşitliyor. Şimdi görelim. 1, 3, 9. Yani üçer üçer çarptı gerçekten. For döngüsü bu kadardı. While döngüsünü anlatayım. Şimdi while döngüsünde <clears throat> sayımız diye bir değişken oluşturalım. Yani bir tane sayı olsun elimizde. Sayımız 1 olsun. While döngümüzü açtım arkadaşlar. While döngüsünün amacı da bize diyor ki yani buradaki değer sağlanmadığı sürece bu döngü çalışır. Buradaki değer sağlandıktan sonra buraya, yani parantezin sonuna gelir. Sonraki işleme geçer. Şimdi göstereyim size. Sayımız küçük eşittir 8 diyeyim. Echo sayımızı yazdırsın. Sonra boşluk bıraksın. Sayısı hala 8'den küçük. Ops, yazamadık. Şimdi arkadaşlar buradaki amacım ne biliyor musunuz? Bir sayısı hala 8'den küçük, iki sayısı hala 8'den küçük. Alt alta böyle sıralayacak hepsini. Hatta küçük dediğim için şöyle yapayım ki 8'de yazdırmasın ekrana. Evet, tabi burada bir şey unuttuk. Neden? Aslında bunun olması iyi de oldu. Şu an bir site olsaydı bu çökerdi arkadaşlar. Hala daha çalışıyor bu. Bakın gördüğünüz gibi bıraktığım anda yukarıya doğru gidiyor. Çünkü aşağıya doğru veriler akıyor. Şunu durduralım. Hiç boşuna çalışmasın. Şimdi buradaki hatamız sayımız değişkenini bir artırmak olacaktı. Artırmadığımız için de böyle bir şey oldu. Sayımız deyip çift artı işareti koyarsam bunu bir artır demek. Eğer bunu eksi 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 deseydim bir azalt demekti arkadaşlar. Ama artıracağımız için çift artı koyuyorum. Localhost'umuza tekrardan bağlandığımız zaman düzelecek. Ben şunu hatta şey yapayım. BR koyayım. Bu arada BR'yi şöyle de koyabilirsiniz. Benim el alışkanlığı olduğu için ters slash koyuyorum. Bir sayısı hala 8'den küçük. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Program çalıştı. Yani biz burada diyoruz ki arkadaşlar 8'e yakın oluncaya kadar bu program çalışsın.
Anlatmak istediklerim bu kadardı. İsterseniz dersi bitirmeden önce bir örnek de çözelim. Genelde her programlama dilinde yazılmış olan bir örneği çözeceğim. Öğrencinin vize ve final sınavı olacak. İşte ikisinin ortalamasını bulup atıyorum 50'den küçükse kaldınız yazacak. Şimdi hatta buna direkt vize yapayım. 60 alsın. Finalde de ne alsın? Bunda da 70 alsın. If döngümüzü açtım. Else döngümüzü açtım. Bir de arkadaşlar ortalama diye bir değişken atacağım. Şimdi bu ortalama değişkeninde ne yapacağım? Vize ile finali topla diyorum. Parantezlerimi koyuyorum. Bildiğimiz matematik işlemi gibi arkadaşlar. Sonra diyorum ki bölü 2 diyorum. Yani ortalamamız bu. Çok basit yaptım. Vizelerde normalde %40'ını alıp finalde de %60'ını alır. Oradan da bulabiliriz. İsterseniz onu da bir sonraki dersimizde yapabiliriz. Şimdi ortalama diyorum. Küçükse 50'den echo kaldınız yazsın. Eğer değilse arkadaşlar geçtiniz yazsın. Şimdi bakıyorum. Hatamız varmış 6. satırda. 6. satırda ortalama diyor. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz noktalı virgül koymamışım. Kapatıyorum. Şimdi bana geçtiniz dedi bu. Şimdi ben bu notları biraz düşüreyim bakalım. Biz ne vermiştik? 50 vermiştik. Biz bunu 50 yapıp bunu da 40 yapalım. Kaldınız yazdı arkadaşlar. İsterseniz bir de bunun şimdi ortalamasını gerçek usulle yapalım. Şöyle. Vize diyorum. Çarpı diyorum. 40 bölü 100. Yani %40'ını vizeyle çarp. Artı diyoruz. Final diyorum. Çarpı diyorum. Parantezlerimi açtım. 60 bölü 100 yani %60'ını bul diyorum. Şimdi ortalama eğer 50'den küçükse yine bu işlemi yapacak. Kaldınız diyor. <clears throat> Bunu 50 yapayım. Bunu da hatta bir deneyeyim sistem çalışıyor mu diye. Şu an geçtiniz. Yani %40'ını alıyor. Bunun da %60'ını alıyor arkadaşlar. Öyle. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.